Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber çıkarma işlemi problemini çözmeye çalışacağız. Çocuklar, çıkarma probleminin iki tane problemimiz var. Bu iki problemi öncelikle toplama olsun, çıkarma olsun, hangi işlemle olursa olsun problemi çözerken soruyu çok güzel anlamamız lazım, güzel okumamız lazım. Bize ne veriliyor, bizde ne isteniyor bunu, bunu belirlememiz lazım. Birinci sorumuzda Zeynep'in sekiz tane tokası var. Zeynep'in elinde hayal edelim sekiz tane tokası var masasının üzerinde. Sonra arkadaşı ondan toka istiyor ve Zeynep üç tokasını ona veriyor. Zeynep'in kaç tokası kalır? Verdiğine göre çocuklar, burada bakın sihirli kelime. Verdiğine göre Zeynep'in tokaları ne yapar? Azalır. Ne kadar azalır? Verdiği kadar azalır. Kaç tane veriyor? üç tane veriyor. O zaman biz Zeynep'in tokaları, bak kaç tane tokası kaldı demek. Kaldı yani verdi kaldı, yani çıkarma işlemi var. sekizden sekiz sayısından verdiği üç tokayı ne yapıyoruz çocuklar? Çıkarıyoruz. sekizden üç çıkarıyoruz. sekiz, sekiz, yedi, altı, beş. Kaç tane tokası kalıyor Zeynep'in? beş tokası kalır Zeynep'in. Demek ki sekiz tokası varken üç tokasını arkadaşına verirse beş tane tokası kalıyor. İkinci sorumuza bakalım çocuklar. Emir yedi yaşındadır. Emir'in yaşı kaçmış çocuklar? Emir yedi yaşında. Kardeşi ise, Emir'in kardeşi iki yaşında. Emir ile Emir, Emir kardeşinden kaç yaş büyüktür? Çocuklar, bu aradaki bizde ne isteniyor? Fark. Arada ne kadar mesafe var? Kaç yaş var? Burada bir fark var. Çocuklar, fark olduğu zaman biz hangi işlemimiz oluyordu? Çıkarma. Aradaki farkı bulacağız. Farkı bulurken ne yapıyoruz çocuklar? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. yediden iki çıktı. yedi. iki çıkaracağız. yedi, altı, beş yaş büyüktür. Demek ki büyüktür. Demek ki Emir, Emir kardeşinde, Emir yedi yaşında, kardeşi iki yaşındaydı. Aradaki fark yani beş, Emir'in kardeşinde büyük olduğu yaştı. Yani beş yaş Emir kardeşinde büyük olmuş oluyor. Buna benzer örnekleri siz de evde çözüyorsunuz. Veya problemleri çözerken ben nasıl inceliyorsam, nasıl çözüyorsam, nasıl okuyup anlayıp ne isteniyor, hangi işlemi yapmam gerektiğini belirliyorum. Buna göre siz de problemleri çözerken bu yollara dikkat ediyorsunuz. Kolay gelsin, hepinizi seviyorum.